Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İsrail'in Filistin'deki katliamı bir aydır devam ediyor. Lobileriyle, medyasıyla, dünya markalarından aldığı destekle İsrail gücüne güç katıyor. Çeşitli firmalar göğüslerini gere gere İsrail'e maddi ve manevi desteklerini açıklıyorlar. Bu firmalar ülkemizde milyar dolarlar kazanıp sonra masum sivillerin katledilmesine destek oluyorlar. Bu markalara tepki olarak ülke çapında güçlü bir boykot eylemi başladı. Özellikle üniversitelerde başlatılan boykot çalışmalarına dikkat çekmek istiyorum. Şırnak Üniversitesi'nden Balıkesir Üniversitesi'ne, Samsun Üniversitesi'nden Artuklu Üniversitesi'ne kadar boykot kampanyasına katılan 80'i aşkın üniversitemize teşekkür ediyorum. Ayrıca bu hareketin diğer üniversitelerimizde de yayılmasını örnek teşkil etmesini diliyorum. Böylelikle daha fazla öğrenci arkadaşımızla boykot farkındalığının artacağına inanıyorum. Biz bu katliama ortak olmayacağız. Gücünü ekonomik saltanattan alan İsrail'e istediğini vermeyeceğiz.